Herkese merhaba, ben Alexandra Arzat. Haftanın öne çıkan trendlerini ve teknoloji gelişmelerini sizin için derledim. Hadi başlayalım. Dünya WhatsApp'ın açıkladığı gizlilik sözleşmesine dair soru işaretlerini gidermeye çalışırken Apple'ın yeni gizlilik etiketleri bu konu hakkındaki sorulardan bazıları için kullanıcılara yardımcı olacak nitelikte. Yeni gizlilik etiketleri işlev bakımından aynı gibi gözüken uygulamaların konu kullanıcı bilgileri olduğunda ne kadar farklı politikalar izlediğini gözler önüne seriyor. Ayrıca kimi zaman kişisel bilgilerinizi en az kullandığını düşündüğünüz uygulamaların aslında bu bilgilerle en çok ilgilenenler olduğunu görüyorsunuz. Gizlilik etiketlerini görmek için yapılacak şey oldukça basit. App Store'u açıp herhangi bir uygulamayı aratıyorsunuz. Uygulamaya dair açıklamanın bulunduğu kutuda uygulama gizliliği bölümü yer alıyor. Apple gizlilik etiketlerini üçe ayırmış. Bu etiketlerde bir uygulamanın hangi verileri topladığı açıklanmış. Etiketlere gelecek olursak, bu etiketlerden ilki sizi takip etmek için kullanılan veriler. Bu bilgi sizin uygulamalar ve web sitelerindeki hareketlerinizi izlemek için kullanılıyor. Örneğin e-mail adresinizi bir uygulamayla paylaştığınızda sizin aynı e-mail adresiyle başka hangi uygulamaları kullandığınız bilgisine ulaşılabiliyor. İkinci etiket size ilişkin verilerin nasıl kullanıldığını açıklayan etiket. Bu veriler direkt olarak sizin kimliğinize ilişkin. Örneğin satın alma geçmişiniz ve kişi bilgileriniz bu bilgiler arasında yer alıyor. Bu verileri kullanarak bir müzik uygulaması sizin satın aldığınız şarkıları görebiliyor. Üçüncü ve son etiket ise sizinle ilişkili olmayan verileri gösteriyor. Bu veriler direkt olarak size veya hesabınıza ilişkin değil. Örneğin bir harita uygulamasının size hangi yöne, ne zaman döneceğinizi söylemek için hareket sensörünü kullanması gibi. Gelin son dönemin en çok konuşulan birkaç uygulamasını bu etiketler sayesinde karşılaştıralım. Dışarıdan bakıldığında Facebook'un sahibi olduğu WhatsApp bir başka mesajlaşma uygulaması olan Signal'le aynı özelliklere sahip gibi gözüküyor. Her iki uygulamada şifrelenmiş mesajlaşma hizmeti veriyor. Her iki uygulamada da mobil numaranızla bir hesap oluşturuyorsunuz ve bu yolla mesajlaşıyorsunuz. Fakat gizlilik etiketlerine baktığınızda iki uygulamanın aslında ne kadar farklı olduğunu görebilirsiniz. Konu kişisel verilere erişmek olduğunda gizlilik etiketi WhatsApp'ın izniniz dahilinde kişi listenize eriştiğini gösteriyor. Signal ise bu bilgilere erişim sağlamıyor. WhatsApp'ta kişi listenizi şirketin sunucusuna yükleyebiliyorsunuz ve bu sayede uygulama size arkadaşlarınızı ve aile bireylerinizi bulmanıza yardımcı oluyor. Signal'de ise kişi listeniz telefonunuza depolanıyor ve şirket bu bilgiye ulaşamıyor. En çok kullanılan iki müzik dinleme uygulaması olan Spotify ve Apple Music arasındaki farkı anlamak biraz zorlaşıyor. Göze çarpan ilginç verilerin başında Spotify'ın sizin konumunuza erişebilmesi geliyor. Spotify bu özelliğin yalnızca uygulamayı ücretsiz kullanan kişilere dinletilen reklamların kişilere hitap etmesinin sağlanması amacıyla kullanıldığını söylüyor.
Apple Music'in gizlilik etiketinde ise verilerin reklam amacıyla kullanıldığı görülüyor. Gelin görün ki Apple Music'te reklam gösterimi veya oynatımı yok. Apple aynı zamanda sizin ne dinlediğinizi takip ederek yakında çıkacak şarkılar ve yeni sanatçılar hakkında sizi bilgilendiriyor. İş Apple'ın kendi uygulamalarına geldiğinde daha da karmaşık bir hal alıyor. Bunun sebebi ise Apple'a ait ürünlerin bazılarında gizlilik etiketi bulunurken bazılarında bulunmaması. Apple, FaceTime, Mail ve Apple Haritalar gibi bazı uygulamaların silinebildiğini ve tekrar indirilebildiğini ve bu yüzden gizlilik etiketinin bulunduğunu açıkladı. Telefon ve mesaj uygulamaları ise cihazlardan silinemiyor ve bu yüzden App Store'da da bir gizlilik etiketleri bulunmuyor. Yanınızda her şeyi bilen bir arkadaşınızın olması ve bu arkadaşın aşırı bilgili olmasının yanı sıra her istediğinizde size makaleler okuyup arada bir de selfinizi siz rica eder etmez çekmesi şahane olmaz mıydı? Google sizin için tam da size bahsettiğim özelliklere sahip sanal arkadaşı yaratmış. Google Lens uygulaması sayesinde telefonunuzun kamerasını bir mimari esere, tabloya, bitkiye, hayvana veya bir yazıya doğrulttuğunuzda uygulama görsel hakkındaki tüm bilgileri sizin için araştırıp size sunuyor. Yapay zekanın fotoğraf tanıma özelliğinin kullanıldığı bu uygulamada bir kısmını okuduğunuz ve tümüne ulaşmak istediğiniz bir yazı veya makaleyi bulmanız ve okumaya gerek kalmadan sizin için seslendirilmesini ve hatta çevrilmesini istemeniz mümkün. Günlük hayatta işinize yarayacak bir diğer öneri ise selfie çekerken size rahatlık sağlıyor. Google Asistan uygulamasını indirdiğinizde ve Google bir selfie çek dediğinizde kamera açılıyor, ekranda geri sayım çıkıyor ve hiçbir yere dokunmaya gerek kalmadan selfie çekebiliyorsunuz. Asistanınızdan fotoğrafı paylaşmasını veya video çekmeye başlamasını da isteyebilirsiniz. Apple telefonlardaki sanal asistan Siri de birçok şeyi sizin için halletse de selfie konusunda başarılı değil. Hey Siri bir fotoğraf çek dediğinizde ekranı açsa da fotoğrafı çekmek için ekrana dokunmanız gerekiyor. yüz seksen beş milyar doları aşan servetiyle dünyanın en zengin kişisi olan Elon Musk uzayda da liderlik koltuğuna oturmuş durumda. Son iki yıldaki Starlink görevi fırlatmaları sayesinde Musk artık dünya yörüngesindeki aktif uyduların dörtte birini kontrol ediyor. Starlink görevi ne diye soracak olursanız, Starlink dünyadaki kullanıcılara yüksek hızlı internet sağlamayı amaçlayan birkaç projeden yalnızca biri. Uzaya dokuz yüzden fazla uydu gönderen Starlink'in uydularının kurduğu ağa Starlink Uydu Takımyıldızı deniyor. Fırlatma sıklığını baz alacak olursak seneye uzaydaki uyduların yüzde ellisi Elon Musk'a ait olabilir. Netflix ekran başında uyuyakalıp izlediği dizide nerede kaldığını unutanlar ve uyandığında uykusunda tüm sezonla beraber izlediği cihazın da şarjını bitirenler için zamanlayıcı yani timer özelliğini duyurdu. Dünya genelinde sınırlı sayıdaki Android kullanıcısına test amaçlı sunulan zamanlayıcı eğer beğenilirse herkes için kullanıma sunulacak. Şu an için yetişkin profillerle sınırlı olan özellik ekranın sağ üst köşesinde saat simgesinin hemen yanında bulunuyor. Simgeye tıkladığınızda karşınıza on beş, otuz, kırk beş dakika veya Finish Show yani programın bitir seçenekleri çıkıyor. Seçilen zamanın sonundaysa uygulama izlenilen dizi veya filmi oynatmayı durduruyor.
İnsanlık otomasyon çağına hazırlanırken çoğu kişi için mesai gerektiren bir iş olan ayakkabı bağlamak da tarihe karışacağa benziyor. Daha önce iki bin on altı senesinde Nike tarafından Back to the Future filminden esinlenilen bağcıklarını kendi bağlayan ayakkabıdan yalnızca seksen altı adet üretilmişti. Aynı marka iki bin on dokuz senesinde bu kez yanlarındaki büyük mavi noktalarla öne çıkan bağcıklarını kendi bağlayan ve Nike Adapt uygulamasıyla sıkılığı kontrol edilebilen Nike Adapt B B ayakkabısını çıkarmıştı. Fakat kullanıcılar uygulamanın ayakkabının sadece tek bir eşi için çalıştığı şikayetinde bulunmuştu. iki bin yirmi bir senesine geldiğimizde Nike bu hayal için tekrar kolları sıvadı ve ellere ihtiyaç duymadan kullanılabilecek bir ayakkabı üretti. Topuklarına basınca katlanan spor ayakkabılar kolaylıkla giyilip çıkartılabiliyor ve çoğumuzun ayakkabı giyme alışkanlığını alaşağı etmeyi başarıyor. Şu sıralar dünyanın konuştuğu GameStop olayında Reddit'te örgütlenen bir grup yatırımcı GameStop isimli şirketin hisse senetlerinin manipülasyon yoluyla yalnızca bir günde onlarca kat değer kazanmasını sağlamıştı. Bu artış birçok küçük yatırımcıyı milyoner statüsüne yükseltirken dev yatırım fonları milyarlarca dolar kaybetmişti. yirmi dolar seviyesinden işlem gören GameStop hisseleri küçük yatırımcıların hisseye akın etmesiyle beş yüz dolar seviyesine kadar çıkmıştı. Sansasyon yaratan olayı elbette sinema sektörü de es geçmedi. Film stüdyosu M G M'in GameStop olayını konu alan ve yakın zamanda çıkacak Ben Mezrich'in kaleme aldığı The Antisocial Network yani Antisosyal Ağ kitabının haklarını satın aldığı konuşuluyor. Karşı ataksa elbette Netflix'ten geldi. Netflix'te GameStop ve arka planda yaşanan olaylar hakkında film yapmak istiyor. Şirket filmin senaryosu ve oyuncu kadrosu için şimdiden görüşmelere başlamış durumda.